Herkese merhaba arkadaşlar. Monte Kripto Kontu YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere nasıl altcoin alınır bunu anlatacağım. Öncelikle bu soruyu soran bir kişi aslında piyasaya yeni giriyordur. Bu yüzden de piyasaya yeni giren kişilere dikkat etmeleri gereken şeyleri de anlatacağım. Ve mesela şu an CoinMarketCap'e bakıyoruz ki altcoin'leri izleyebileceğimiz bir web sitesidir bu. 9109 tane, yaklaşık 9000 tane altcoin var. Bu durumda şunu da konuşacağım. Hani hangi tarz altcoin projelere yatırım yapılabilir, bunları da anlatacağım. Yani altcoin nasıl seçtiğimi anlatacağım. Ve tabii ki biraz temel seviyeden anlatmış olacağım. Bankadaki paramızı bir tane yerel borsa, yerel kripto para borsasına göndereceğiz. Oradan da dünyanın en büyük altcoin borsası Binance'a göndereceğim. Ben işlemlerimde Binance kullanıyorum ama siz istediğinizi kullanabilirsiniz. Bu eğitim amaçlı bir videodur. Size herhangi bir yönlendirme yapmıyorum burada. İstediğiniz borsayı kullanmakta özgürsünüz. Arkadaşlar bahsettiğim gibi piyasada birçok altcoin var. Ve biz sırayla işte Global Binance üzerinden bir tane bazı altcoin'leri almayı göstereceğim sizlere. Eğer piyasaya yeni giriyorsanız özellikle size tavsiyem, bütün paranızı tek bir altcoin'e yatırmayın. Biz sepet deriz bunlara. Sepet sepet yaparız yani. İşte belli başlı bitcoin bir miktar, ben sepetimde bir miktar bitcoin tutarım. Bir miktar Tether tutarım. Dolar stabil kripto para. İşte bir miktar BNB ve Ethereum tutarım. Ve sonrasında da altcoin sepeti yaparım. Neyse, lafı çok uzatmadan artık videomuza geçelim. Öncelikle dediğim gibi banka hesabımızdaki parayı yerel bir kripto para borsası olan TR Binance'a aktaracağım. Oradan da Global Binance'a parayı aktaracağım. Şimdi bu iki borsanın da üyelik linklerini video altında açıklama olarak bırakıyorum. Referans linklerimi. Özellikle Global Binance için referans linkimden üye olursanız iki tane avantajınız olacak. Bunlardan bir tanesi şöyle göstereyim. Bizim hatta şöyle bir saniye. Bunlardan bir tanesi iki borsa için arkadaşlar size %10 komisyon indirim veriyorum. İşlemlerinizde yaptığınız komisyonlardan %10 kazanacaksınız. Bu da çok değerli bir orandır. Bir diğer ise benim Monte Kripto Kontu Elite kapalı Telegram kanalım var. Eğer Binance'a, Global Binance'a benim referans linkimden üye olursanız ve orada trade yapıyor olursanız buraya ücretsiz girmeye kazanacaksınız. Burada aldıklarımı sattıklarımı paylaşıyorum. Yeni keşfettiğim coinleri paylaşıyorum. Öyle bir web sitesi. Telegram kanalı pardon. Şimdi tekrar videomuza dönecek olursak eğer. Şimdi arkadaşlar öncelikle ben garanti kullandığım için garantiden Binance'a parayı aktaracağım.
TR Binance'a üyelik çok basit arkadaşlar. O yüzden onu anlatmaya gerek görmedim. Ama şöyle göstereyim. Şu sayfayla aynı. Buraya mail adresinizi yazıyorsunuz. Buraya şifrenizi yazıyorsunuz. Büyük küçük harf. Ardından hesap oluştur deyip mailinizi onaylayarak hesabınızı açabilirsiniz. Ardından şöyle gelim. Şuradan buraya tıklayarak kimliğinizi doğrulayabilirsiniz. Ben kimliğimi doğruladım. Bu da size kalmış yine. İster doğrularsınız, ister doğrulamazsınız. Bunları yaptıktan sonra ben şimdi TR Binance'da para yatıracağım. Bunun için ne yapmam gerekiyor? Cüzdan yatırmaya geliyorum. Tıklıyorum buraya. Akabinde şöyle geri gelim. Diyor ki Ziraat Bankası vakıf mı? İşte diğer bankalar mı? Eğer Ziraat veya vakıfsa bu hesaplara havaleyle 7/24 para aktarabilirsiniz. Gece 3'te bile olsa. Fakat eğer başka bir banka kullanıyorsanız mesai saatleri içinde bu seçeneği tercih edebilirsiniz. EFT yapacağız burada. Şimdi EFT nasıl yapılır zaten biliyorsunuzdur ama ben yine de bunu da üstünden geçeyim. Bu IBAN'ımız, bu da hesap adımız. Zaten bu ikisine ihtiyacımız var. Bakın burada o yüzden kopyala açmış. Şurada detayları okuyabilirsiniz. Kendi adınıza açılmış bir hesaptan sadece bu hesaplara para gönderebilirsiniz. Ve TR'ye yatırabilirsiniz diyor. ATM'den gönderemezsiniz. Yani bir EFT işlemi yapmanız lazım. Şimdi ben buradaki hesap adını ve IBAN'ı sırayla yani kopyaladım. Ardından buradaki adımları göstereceğim. Yani çok gerekli yok aslında da neyse anlatayım. Para gönder dedim. Ardından IBAN'a transferi tercih ettim. Ardından buraya IBAN'ı kopyaladım. Buraya da alıcı adresini kopyaladım. Alıcı adı soyadını BN Teknoloji Anonim Şirketi. Bu Türkiye'ye kayıtlı bir kripto para şirketidir, öyle diyeyim. Borsa şirketidir. Buraya 250 TL gönderdim. Devama bastım. Sonra şuradan arkadaşlar şeye geliyorum. TR Binance'a geri geldim. TR Binance'a geldiğim zaman bakiyeleri tıklıyorum. Bakın hesabımda 250 TL var dostlar. Bu 250 TL ile ben Tether alıp bunu Global Binance'a göndereceğim. Global Binance'a göndereceğim. Bunun için geliyorum borsa. Aslında şöyle söyleyeyim. Yani TR Binance'da da altcoin var ama kaç tane altcoin var? İşte yaklaşık 10-15 tane altcoin var. Burada neredeyse 1000'e yakın altcoin var Global Binance'da. Tercih sizin. TR Binance'dan da burada Türk lirasıyla direkt altcoin alabilirsiniz. Ben USDT TR'ye paritesine geliyorum. Arkadaşlar USDT nedir biliyor musunuz? Tether. Yani biz dolara stabil kripto paradır. Aslında bu da bir altcoin olarak düşünebilirsiniz ama her zaman bir Tether eşittir 1 dolardır. Ve biz para transferlerinde çoğu zaman dolar kullanırız. Yani Tether kullanırız. Şimdi alım yapacağım arkadaşlar. Elimdeki 250 TL ile dolar alacağım. Nasıl yapacağım bunu? Ben genelde limiti kullanıyorum. Piyasa limit, stop limit var. Piyasa dersen alış yapacağım zaman şu tahtanın en altındaki en düşük fiyat veren adamdan otomatik olarak alırım. Piyasada komisyon bir tık daha fazladır. Hani çok fazla değil. Zaten Binance'ın özelliği komisyonlar çok düşük. Üstüne bir de komisyon indirimli linkten üye olduğunuz zaman daha da düşük.
Limite geliyoruz. Ne kadarlık alacağım? 250 TL'lik. Fiyatı belirlemem lazım önce. Bak şimdi piyasadan dediğim zaman yine buradan alıyorum ama ben limite geliyorum. Yine buraya tıklıyorum. Sonra diyorum ki işte 250 TL'lik al. Niye oradan alıyorum? 30 dolar ediyormuş. Al dedim. Niye bu şekilde alıyorum? Çünkü bunun sebebi daha düşük komisyon ödemek için. Az önce de bahsettiğim gibi. Bakın açık emrim bitmiş zaten. Şuradan emir geçmişe baktığım zaman 249.89 TL'ye 30.01 Tether, 30.1 Tether almışım. Şimdi bu Tether'ı buraya çekeceğim. Global Binance'e çekeceğim. Bunun için cüzdan, kripto paraya geldim. Akabinde burada şöyle direkt USDT yazabiliriz bunu. Aynen çıktı. Şimdi TRC20'yi seçiyorum. TRC20 seçtikten sonra buradan bizden bir alıcı adresi istiyor. Bir de ne kadar göndermek istediğimizi soruyor. Bunun için Global Binance'e geliyorum. Global Binance'da da aynı şekilde cüzdan, spot cüzdan ve yatırmayı tercih ettim. Sonra buraya işte USDT yazdım. Şu coin ismi arama kısmına USDT yazdım. Tıkladım ve bu sayfa açıldı. Şimdi burada fon yatırımı ağı var. Bu ağ çok önemli. Dikkat etmeniz gereken en önemli kısım burası. Bakın burada TRC20 ağını seçtim. Burada da TRC20 ağını seçiyorum. İkisinin de aynı olması lazım. Bir yol düşünün. Yola nereden giriyorsanız o yoldan çıkmanız gerekiyor. Kopyaladım. TV ile başlıyor. J, J, JH ile bitiyor. Geldim buraya. Alıcı adresine yapıştırdım. Ne kadar göndermek istiyorsun? 30.1 dolar. Gönder dediğim zaman arkadaşlar param, bakın 1 dolarda işlem ücreti gözüküyor. Param TR Binance'tan Global Binance'a gidiyor. Mailime gelen onayı onaylıyorum. Google Authenticator'ümü aktifleştirmiştim. Bunu onayladığım zaman param Global Binance'e gidiyor. Burada dikkat etmeniz gereken şu. Şu adresi kontrol edin arkadaşlar. Bu gönderden sonra da kontrol edin. Her adımda bu adresin doğru olduğuna kontrol edin. Çünkü bazen bazı kaçak yazılımlar bu adresi değiştirerek kendi parayı kendilerini çekmeye çalışıyorlar. Şimdi ardından tekrar geldim yatırma kısmına ve buraya işte bir miktar Tether'ım geldi. Tether'ım geldikten sonra buraya artık buradan ben altcoin al sat yapacağım. Size bir tane altcoin al satı göstereceğim. Ardından az önce bahsettiğim nasıl altcoin seçerim bunları konuşacağım ve videomuzu bitireceğiz. Şimdi spot piyasalara geliyorum. Fiyat piyasalarını açtım. USDT yolladım zaten. O yüzden USDT'ye tıklıyorum. Şimdi bakın USDT ile alabileceğimiz neredeyse coinlerin sınırı yok arkadaşlar. Gerçekten gerçekten çok fazla. Ben örnek olsun diye şöyle bir yukarı çıkalım. Bir miktar BNB alalım.
Şimdi burada 3 tip al sat var. Dediğim gibi piyasa, limit, bir de stop limit. Piyasadan direkt aldığınız zaman kırmızıdaki şu tahtanın en ucuz fiyat verenden alırsınız. Ben limite tıklıyorum. Yine oraya tıklıyorum. Böylece daha ucuz oluyor benim adıma. Mesela 15 dolarlık alalım. Bu arada burada en düşük işlem limiti 10 dolardır. 15 dolarlık BNB alacağım. Tıkladım. Emrim girildi. Emrim gerçekleşti. Çünkü o sırada zaten o fiyat vardı. Buradan sonra şurada yine işlem geçmişinizden izleyebilirsiniz açık emirleri. Bir de ne alalım? Bir de Bitcoin, gerçi altcoin alacağız dedik. Chiliz çok meşhurdur Türkiye'de. Chiliz'e bakalım bir de. Bu arada bu videoda izlediklerinizin hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Hani bunu söylememe gerek yok belki ama yine de söylüyorum. Bu eğitim amaçlı çekilmiş bir videodur. Başka bir şey değil. Chiliz'e geldim. Bir de Chiliz alalım 15 dolarlık. Çünkü 30 dolar yollamıştık. 15 dolara geldik. Yine şu en düşük fiyatı girdim. Sonra tekrar toplam fiyatımı değiştireceğim. 15 Chiliz al dedim. Emrim girildi ve gerçekleşti. Böylelikle 15 dolarlık Chiliz, 15 dolarlık BNB aldım. Neydi hikayemiz? Bankamdaki 250 TL'yi TR Binance'a gönderdim. TR Binance'tan bu parayı Global Binance'a yolladım ve Global Binance'da bu parayla Chiliz ve BNB aldım. Sonuç olarak bankamdaki Türk liramla altcoin alabilmiş oldum. Şimdi buraya kadar anlaşılır anlatmaya çalıştım. Sade bir şekilde hiç bilmeyenlerin bile anlayabileceği şekilde anlatmaya çalıştım. Bu yüzden bilen arkadaşlar sıkılmış olabilirler. Kusura bakmasınlar, biraz ilerletebilirler veya videoyu hızlı izleyebilirsiniz. Şimdi asıl hani birçok kişinin sorusu olan nasıl altcoin seçtiğimi anlatacağım burada. Hani bu benim kendi seçme tarzım, ona göre söyleyeyim. Önemli bir konular var burada. Şimdi altcoin alırken dediğim gibi bakın 9109 tane altcoin var. Hangi altcoin artacak, hangi altcoin azalacak? Yani şimdi burada sonuçta bütün altcoin'ler aynı tepkiyi vermiyor. Hepsinin mesela EOS %38 artmış son bir haftada. İşte Holo diyeyim daha doğrusu %144 artmış. İşte KSM %7.21 düşmüş. İşte DAI'de hiç artmamış. Ben hangisini seçecektim? Burada mesele bu. Yani tabii ki hepimiz burada kazanmak amacıyla bir şeyler öğrenmeye çalışıyoruz. Benim ilk dikkat ettiğim şey altcoin'lerde bir gerçek hayatta bir işe yarıyor mu? Bu çok değerli bir sorudur. Gerçek hayatta bir işe yarayan coin'leri ben tercih ediyorum alıp satarken. İşte Chainlink nedir? Mesela Chainlink'e bakalım. Bir data transferinde gerçek hayattaki verileri daha doğrusu blockchain'e aktarmaya çalışan bir sistem. Evet, o zaman gerçek hayatta işe yarayabilir diyebiliriz mesela, örnek veriyorum. Stellar nedir? Para transferlerine çözüm aramaya çalışan bir sistem. İşte BitTorrent, hani BitTorrent'te kullanılan, yani torrent'te kullanılan bir coin gerçek hayatta kullanılıyor. Şöyle bakıyoruz, yine göz gezdiriyorum. Monero mesela gizlilik sağlıyor. Gerçek hayatta bu yüzden sevilen bir coin. Yani öyle örnek verebilirim. Gibi gibi sistem ben altcoin'lere bakıyorum. Yani ilk sorduğum soru o coin ne işe yarıyor? O coin mesela bir coin'in birebir kopyasıysa ve bir işe yaramazsa bir anlamı yok. İşte mesela BNB ne işe yarıyor? Bir kere dünyanın en büyük borsası Binance'da kullanabiliyorsun bunu. Bu yüzden talep var her zaman. Bunun dışında Binance Smart Chain ağındaki bütün DeFi platformları için kullanılıyor. O yüzden BNB değerli bir coin yorumu getirebilirim ben kendi adıma. Bunları anlattıktan sonra bu bir. İki. Bir coin hacmi çok önemli arkadaşlar. Yani bu hacim çok düşük hacimli coinleri alırsanız birilerinin elinde maskot olabilirsiniz. O balinalar çok sever düşük hacimli coinleri. Hacme bakarım. Sonrasında tabi mesela merkeziyetsiz olması da benim için bir tık daha tercih sebebi olur coinlerde. Alırken şuna dikkat ederim. Destek seviyesi mi? Yani TradingView'den açarım. O coin'in destek seviyesi mi yoksa destek seviyesi değil mi? Buna bakarım. Bu da değerli bir sorudur. Mesela örnek veriyorum. Az önce Chainlink'i konuştuk. Chainlink'i açayım şuradan. Şu son bir kez daha geri geleyim. Adet sayısı da çok önemli arkadaşlar. Adet sayısı. Mesela ne demek istiyorum adet sayısıyla? Bir coin alacaksınız. Daha yeni çıkmış. Tam piyasa fiyatı kaç olacağını merak ediyorsun. Benim kullandığım yöntem şudur. Az önce hangisiydi o? Mesela Solana Sol 268 milyon adet varmış sirkülasyonda. EOS'ta yaklaşık 1 milyar adet. Ha baktım yaklaşık tahmini 4 katı. O zaman derim ki EOS işte Solana'nın 4'te 1 fiyatı olur veya Solana EOS'un 4 katı olabilir. Şimdi fiyatına bakıyorum. Bunun fiyatı 5 dolar, bununki de 20 dolar. Yani neredeyse 4 katı mertebesinde. Bu bana fikir verir. Tabii bir coin çok daha sağlamdır. O yüzden çok daha yerlere gelebilir. Ama mesela şu 268 iken şurada 387 milyon. Yani adet sayısı fazlaysa fiyatı düşer çünkü. Hani mantık budur. Ne kadar azsa o kadar fiyatı yüksek olur çünkü. Bak bu da mesela 21 dolarken bu da 18 dolar. Yani adet sayısı bana bir fikir verir. Her zaman bu %100 geçerli değildir ama fikir verir. Adet sayısına baktık. Şimdi tekrar Chainlink'e bakayım. White paper'ları okumayı öğrenin arkadaşlar. Hani o coin kimler tarafından kurulmuş, yöneticisi kim, o coin'e sahip çıkıyor mu, asıl amacı nedir, sistem nasıl çalışıyor, güvenliği nasıl sağlıyor, bunlar önemli. Bunlara bakabilirsiniz. Veya şuradan bir de sosyal medyalarına bakarım ben. Mesela sosyal medyasında aktif mi? Ne zamanlar tweet atmış? Mesela 212 bin tane takipçisi var. İniyorum aşağı. 6 saat önce ve işte 2 Nisan'da atmış. Dün sanırım evet. Hani bu o zaman güzel bir şey. İşte günlük 1-2 tane tweet atıyor. 212 bin tane takipçisi var. Piyasa için önemli insanlar takip ediyor. Arkadaşlar TL ile nasıl altcoin alabileceğimiz videomun sonuna geldim. Aynı zamanda bu videoda bir kişi videoyu beğenen ve videoyu beğenen, yorum bırakan ve kanala abone olan bir kişi Monte Kripto Kontu Elite Telegram kanalımıza girmeye hak kazanacaklar. Bir sonraki videoda bu arkadaşı belirliyoruz. Umarım videom anlaşılmıştır.
Videomu beğenerek ve kanala abone olarak da bize desteklerinizi esirgemeyin. Son olarak sosyal medya kanallarımı tanıtacağım ve videomu tamamlayacağım. Arkadaşlar bu bizim Twitter hesabımız. Twitter'dan mutlaka takip etmenizi tavsiye ederim. Çünkü neden? Kripto para çok volatil bir sektör. Çok fazla haber geliyor ve her habere video çekmemiz imkansız. Bazen 2-3 güne bir video atabiliyoruz. Ama bütün gelişmeleri çok hızlı bir şekilde buradan paylaşıyoruz. Bu yüzden buradan takip etmenizi tavsiye ederim. Telegram kanalımız var. Monte Kripto Kontu. Bakın şu an 8500 tane üyemiz varmış. Burada yardımlaşma platformu olarak düşünebilirsiniz. Aklınıza takılan soruları sorabilirsiniz. Kripto ile ilgili kaliteli sohbetler burada mevcut. Ve bizim YouTube kanalımız. Bunu da beğenerek ve bildirimleri açarak kanalı takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.